Sevgili seyirciler, üçüncü makinemizde motorlu ilaçlama makinesi. Şimdi e, makinenin öncelikle kurulumunu izleyelim. Bakalım ürün hazır hale nasıl gelmiş. Ondan sonra makineyi detaylı olarak konuşacağız. Makinenin sol tarafında ilaçlama hortumunun takılacağı yerdeki tapa çıkartılır ve hortum takılır. İlaçlama borusu monte edilir. Püskürtme başlığı takılır ve montaj tamamlanmış olur. Tırpanı çalıştırmak üzere iki zamanlı motorlar için özel üretilmiş yağ ve benzin karışımı depoya boşaltılır ve kapağı kapatılır. Püskürtülecek ilacı makineye dökmeden önce ilaç süzgeci takılır. İlacı kattıktan sonra depo kapağı kapatılır. Motoru çalıştırabilmek için karbüratör benzin sibopuna beş on kez basılarak karbüratöre yakıt gelmesi sağlanır. Makinenin yanında bulunan on-off düğmesi on konumuna getirilir ve hafifçe gaz verilir. Jigle kapalı konuma getirilir. Çalıştırma ipinin boşluğu alındıktan sonra ipi hızlıca çekilerek çalıştırılır ve omuza takılır. İlaçlama makinesi bu şekilde kullanıma hazırdır. Evet Orhan Bey, kurulumunu izlediğimiz motorlu ilaçlama makinesini konuşacağız. Şimdi yine diğer iki makinede olduğu gibi bu makine kimlere hitap ediyor? Bunu kimler alacak?
Bu makina seralar için, üç beş dönüm bahçeler olan çiftçilerimiz için, engebeli arazilerde ilaçlama makinelerini taşıyamayan çiftçilerimiz için, ceviz ve zeytin ve diğer meyve ağaçlarının ilaçlamasında en çok tercih edilen ilaçlama pulverizatörüdür.
Hı hı. Peki en çok tercih edilmesinin nedenlerini merak ediyorum. Kullanım kolaylığı mıdır, taşıma kolaylığı mıdır? Nedir bu en çok tercih edilen sebepler?
En çok tercih edilmesinin sebeplerinden birincisi Motoru iki zamanlı Emak firmasına ait, Emak firmasının üretmiş olduğu dövme çelik krank, krank mili, krom silindir ve elmas yüzeyli pistondan üretilmiştir.
Hı hı.
Ömrü daha uzun ve daha verimlidir.
Peki motoru kaliteli. Motordan sonra e, diğer aksamlarında ne gibi öne çıkartan faktörler var?
Pompa kısmında, basınç pompa kısmında ise krom silindir ve pirinçten yapılma pompa gövdeleri bulunmaktadır.
Peki e, bahçemize aldık bunu. Engebeli bir arazimiz var. Burada kullanımı nasıl olacak?
Burada taşıyabilecek kapasitemiz varsa sırtımız alıyoruz. Yoksa on on beş metre hortum, ara hortumu kullanarak, ilaçlama hortumu kullanarak tabanca püskürtme başlığını uzatabiliyoruz.
on beş metreye kadar ötedeki ağaçları ilaçlayabiliyoruz taşımadan.
Tabii ki on beş metre e, ötedeki e, ağaçları hiç taşımadan e, ilaçlayabiliyoruz. Yaklaşık sekiz ile on metre yüksekliğindeki ağaçlarda ilaçlayabiliyoruz.
on metre yüksekliğe kadar çıkabiliyor.
Evet. Evet.
Peki taşımaya karar verdik. Ne kadar yükü sırtımıza alacağız? Kaç litredir bunun hacmi?
Yaklaşık e, içi yirmi beş litredir.
Hı hı.
Kendisi de ortalama yedi sekiz kilogramdır.
Yani otuz kilonun üstünde bir ağırlığı sırtımıza alacağız.
Alacağız ama ergonomik yapısı sayesinde gerekse sırt minderi ve e, emniyet kemeriyle kemerinin ergonomik tutuşundan dolayı o ağırlığı hissetmeyeceksiniz.
Yani yükü dengeli bir şekilde yine dağıtacağız sırtımıza.
Ayrıca ayrıca kullanırken size daha rahat bir konfor sağlayacaktır.
Peki on metre ağaçları ilaçlayabildiğimizi söyledik. O zaman püskürtme mekanizmasından da bahsedelim biraz. on metreye ulaşabilen bir basınç ne kadardır? O ayarlanabilir mi? Ve püskürtme şekli nasıl?
Püskürtme şekli ayarlı bir başlık ucunda ayarlı başlık bulunmasından dolayı istediğimiz düzeyde ayarlama yapabiliyoruz. Kısa mesafeli sebzelerde ve alçak boylu ağaçlarda ise ikili, üçlü ve dörtlü ekstra memeler bulunmaktadır. Tabanca uçları bulunmaktadır. Bunları taktığımızda da alçak boyutlu ağaçlar ve sebzelerde kullanabiliyoruz.
Peki e, bu basınç ürünlere zarar verebilir mi? Bu basıncı minimum ne kadar indirebiliyoruz? Örneğin yakından ilaçladığımızı düşünelim.
Yakından ilaçladığımızda ayarlama başlığından bunu ayarlayabiliyoruz. Hiçbir zararı olmuyor. Motorun gazını kıstığımızda zaten basıncı ya da basınç ayar valfi var.
Hı hı.
Buradan basıncını ayarlayabiliyoruz. Yükseğe göre ayarlıyoruz, alçağa göre ayarlıyoruz, basıncını düşürebiliyoruz.
Peki bu yanımızda duran ürün e, tek memeli bir püskürtme ağzına sahip. Bunların değişik fonksiyonları veya değişik opsiyonları var mıdır?
De- değişik opsiyonları bulunmaktadır. Biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi alçak ağaçlar için ya da asmalar için ve sebzeler için ikili, üçlü ve dörtlü opsiyonel e, tabanca uçları bulunmak, memeleri bulunmaktadır. Bunları taktığımızda E, diğerlerine, diğer tabanca ucuna göre basıncını biraz daha düşürüyoruz ki daha fazla verim elde edelim.
Peki Orhan Bey, kullanımı sırasında dikkat etmemiz gereken noktalar var mıdır?
Makinede ise bakım gerektiren birincisi motorun hava filtresini sık sık kontrol etmemiz gerekmektedir. Hava filtresi çok önemlidir. İkincisi ise ilaçlama yaparken ani ani muslukları açıp kapamamalıyız. Motorun gazını kısıp ondan sonra ilaçlama kısmını, ilaçlama musluklarını açmalıyız.
Aksi halde nasıl bir zarar verebilir?
Aksi halde e, pompamıza zarar verecektir.
Peki yine periyodik bakımlarına gelelim. Onlarda e, neler var yapmamız gereken günlük veya sezonluk?
Sezonluk yapmamız gereken ilaç deposunun üzerinde içinde ilaç deposunun içinde ilaç kalmaması gerekli.
Hı hı.
Uzun süre yatarsa pompamıza zarar verir. Motorun içerisinde ise, benzinli motorun içerisinde ise yağ, yağ kalmaması gerekmektedir. Şey, benzin kalmaması gerekmektedir. Benzinin tamamen boşaltılması ya da bitirilmesi gerekmektedir.
Peki Orhan Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, bu üç popüler ürünü e, anlatmış olduk. Umarız e, bu ürünleri rahat bir şekilde kullanırsınız, emniyetli bir şekilde kullanırsınız ve kendinize fayda sağlarsınız. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.